Tuna Kamhi TV izleyeceğiniz yayını sunar. En eski kehanet kitabı I Ching hakkında bilmeniz gereken 9 ilginç bilgiyi aktarıyorum. I Ching, Doğu'nun bilgeliğinde değerli bir yeri olan Tao felsefesinin doğuş metnidir. Bir kehanet ve bilicilik yöntemi olarak kullanılan bu kitap, kısa ve kinayeli metinlerden oluşmaktadır. 64 tane çubukla ya da bozuk paralarla oynanır. Faldan farklı olarak size hiçbir şey vaat etmez. Sadece sorduğunuz sorunun cevabını alabilirsiniz. Örneğin, bugün Ahmet ile görüşmeli miyim? İşte bu I Ching'e sorabileceğiniz bir sorudur. Aslında konu kısıtlaması hiç olmadan istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Nasıl bir soru sorarsanız sorun, I Ching size mantıklı bir cevap verecektir. Eğer kitapla dalga geçerek bir soru sorarsanız, onun için bile I Ching'in bir cevabı vardır. Bu eski bilicik kitabı aynı zamanda şizofreni hastalarına da tavsiye edilir. 1. Değişimler kitabı olarak bilinen I Ching, kişinin ve evrenin Yin ve Yang enerjisine göre kişiye bir kehanet öngörür. Sıradan fallardan farklı olarak kişinin başına gelebilecek kötülüğü nereden engelleyeceğini de anlatır. 2. Bu ünlü kehanet kitabı Çinliler tarafından bundan yaklaşık 5000 yıl önce yazılmıştır. 3. I Ching bir kehanet falı olmakla birlikte olabilecek olasılıkları tahmin etmeye dayalı olarak sezgi gücünüzü kullanmanızı sağlar. Bu şekilde geleceği tahmin edebilirsiniz. Yalnız bir husus var ki I Ching'in büyülü dilini anlamlandırması gereken sizsiniz.
4. Öncelikle içten bir şekilde I Ching'e soru sorup sonrasında paraları ya da çubukları atmalı, ardından hegzagramınızı okumalısınız. Bu hegzagram sorduğunuz sorunun cevabını net olarak verir. Bu büyülü kitabın nasıl çalıştığı batılı bilim adamları ve düşünürlerce bir sır olarak kalmıştır. I Ching, Carl Gustav Jung üzerinde büyük bir etki bırakmıştır. 5. Tam 64 adet hegzagramı vardır. Milattan önce 1000 yılında hegzagramların yorumunu yapan Kral Wen, sonrasında bu kitaba kendince açıklamalarını aktaran Confucius, I Ching'e sosyolojik ve felsefik yorumlar eklemişlerdir. 6. I Ching'de toplam 6 satır vardır. 6 satır olduğundan dolayı 64 farklı I Ching hegzagramına ulaşılır. Buna göre de kehanet okunur. Her bir satır atılan 3 madeni paranın ikisinin yazı mı tura mı geldiğine göre kısa iki çizgi veya düz bir çizgi olacak şekilde doldurulur. Buna göre de kehanet okunur. 7. Hegzagramlardaki olaylar üçe ayrılır. Birincisi yan koşullardan bahseder, ikinci olarak kişinin özel durumu, üçüncü olarak kişinin kendisiyle ve başkalarıyla olan ilişkilerinden bahseder. 8. Bozuk paralarla da bakılan bu fal türünde yin ve yang değerleri vardır. Cevabınız bunların olumlu ya da olumsuz olmasıyla ilgilidir. Çünkü I Ching, yin ve yang'ın gücüyle çalışır. Sizin özel sorularınıza tam anlamıyla doğru ve bilgece cevaplar veren I Ching'i geleceği tahmin etmek için de kullanabilirsiniz. Japonya ve Çin'de hala popüler olan bu kehanet sistemiyle insanlar o gün giymeleri gereken kravatın hangisi olduğunu bile soruyorlar. 9. I Ching evrendeki tüm şeylerin değişimini ve onların değişim sürecini inceleyen edebi bir kaynak olma özelliği de taşıyor.